Merhaba, iyi akşamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Evet, ben bugün anneme gittim. Annemlerdeydim birazcık, orada oturduk falan filan. Şimdi Musti de dışarıya çıktı arkadaşlarıyla. Ben de ıspanak yapacağım. Çok acıkmış karnı. Ispanakla bulgur yapmayı düşünüyorum ama bakalım. Belki bulgur yapar mıyım, yapmaz mıyım karar veremiyorum açıkçası. Aa, yavrusu varmış. Yeter mi? Yetmez, az gelir o ya. Bir tane de ufak doğrayalım yine. Sebzeli bulgur yaparım herhalde ya. Ay. Özlemiştim annemleri de. Dedim bugün gideyim bir göreyim. Annem de bana acı biber salçası verdi. Dedi biz yemiyoruz dedi. Siz de, de acı tüketiyorsunuz dedi. Şimdi onu deneyeceğim. Hem tadına bakacağım nasıl diye. Ay gözlerim yandı kız. Sabah evden çıkmadan, yani sabah dediğim sabah evden çıkmadan şey ay, güzelce yıkadım ıspanaklarımı. Bir an adını unuttum ne diye. Güzelce suya bastım yine, hani toprağı falan varsa çıksın diye. Bir on kere falan yıkadım yani, sirkeli suda da beklettim. Biz ıspanağı çok seviyoruz ya. Musti de Allah'tan seviyor. O yüzden elimden geldikçe yeşillik yapmaya çalışıyorum. Hafta içleri genelde Semih annemde yiyoruz. Yalan değil. Annem çünkü diyor yemek var, bir daha eve gidip uğraşma, yorgunsun diyor. Allah razı olsun ondan bin kere gerçekten. Ben de bir daha hani evde yapmıyorum. Hafta içleri annemden yiyoruz genelde. Evde de yiyoruz yani arada. Çok yapacağım, yarın da yeriz diye.
Yani programdan ötürü bana çok hakaret ediliyor. Gerçekten hani e, hoşunuza gitmemiş olabilir ama hakaret etmek çok ayrı bir boyut. Yani diyecek bir şeyim yok. Çok şey anlatmak istiyorum ama maalesef anlatamıyorum. O yüzden hani e, bu konularda çok konuşmak istemiyorum ama çok ayıp yani bir insana hakaret etmek falan gerçekten çok ayıp. Neler anlatmak isterim? Aziz Allah. Ezan vakti konuşmayayım. Evet, ezanımız bitti herhalde. Öyle işte. Yoksa neler neler anlatmak isterdim. <laughs> Ama işte insan konuşamıyor, anlatamıyor. Kıymalı yapıyorum bu arada ıspanağımı da.
Önce soğanlarımı kavuruyorum. Ondan sonra e, kıymamı atacağım. Musti de Fırat'ın yanına gitti bugün. Onlar da bayağıdır görüşemiyordu. Gideyim mi dedi. Git dedim yani, ne olacak. Şunu birazcık kısalım ki. Evet, ben ıspanaklarımı doğrayayım. Hem suyumu da kaynatayım, öyle geleyim. Evet, soğanlarım kavruldu. Ispanaklarımı doğradım. Hafif kavuruyorum çünkü kıymayla da kavuracağım. Şöyle. Musti kıymalı seviyor diye ben hep kıymalı yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bana kalsa sade de çok güzel. Havalar da bir değişik ki yani gerçekten. Yani çok korkuyorum havalardan açıkçası. Malum son zamanlarda İstanbul'da olan depremler de çok ürkütüyor. Yani ilk depremde biz, ben iş yerindeydim, bayağı sarsıldık. Bir de ben oldum olası depremden çok korkan bir insanım. Rabbim beterinden korusun inşallah. Kısalım, salçalarımı alayım. Şunu alayım. Ah! Bir de annemin verdiği biberi deneyelim. Acıymış ama bakalım inşallah güzeldir yani. Biz acı seviyoruz. Ah. Oo, keskin. Bayağı keskin hem de. <coughs> Vallahi böyle evde tek durmaktan da korkuyorum açıkçası. Hani bir şey olur falan diye ama çok şükür. İnşallah olmaz yani.
Şöyle bir tatlı kaşığı biber atıyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı falan da domates atıyorum. Duruma göre ekleyebilirim belki. Bir bakayım kıvamına, rengine. Üç oldu. Daha da koymam bence. Ben yemeklerde salçayı çok seviyorum. Gerçekten yemeğe ayrı bir tat verdiğini düşünüyorum. Altını açalım artık. Güzel oldu. Pirinç yıkayayım ben birazcık. O daha iyi şey olana kadar. Şöyle. Şunu altını kısalım. Ah, suyum da kaynadı. Biraz salçamı fazla kavurayım ki kokmasın diye bakıyorum açıkçası. İnsan en ufak sesten bile bir korkuyor yani gerçekten. Biz bir de şey, deprem olduğu günün akşamında annemize, annemlere gittik, Semih annemlere. Annem dedi ki gitmeyin, hani burada yatın dedi. Biz hani yok anne gidelim falan dedik. Neyse eve geldik, sürekli güm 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 sesler oluyor. Neyse bir saat sonra falan alt komşum aradı. Dedi boya yapıyorum, yaptırıyorum da dedi. Birazcık ses yapabilirim dedi. Hani kusuruma bakma olur mu falan filan dedi. Ay dedim hiç sıkıntı değil. <laughs> Gerçekten hiç sıkıntı değil. Çünkü sesin nereden olduğunu bilirim. Dedim hiç sıkıntı değil dedim hani. Böyle böyle dedim, konuştuk. Gerçekten de sıkıntı değil bu arada. Dedim o sesler ne? Sürekli Musti'ye böyle yapıyorum. Bu ses neydi? Şu ses neydi? Artık gerçekten istem dışı olarak ürküyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Oh. Bir harmanlansın güzelce.
Kıymayı hepsine dağıtmaya çalışıyorum her yanına. Ay. Şimdi tuzunu atalım. Tuzunu bir tık fazla atıyorum çünkü kıyma olduğu için kıyma tuzu kaldırıyor. Atıyorum, tuzlu olursa da çözümü var. Bir patates attın mı <laughs> çözülüyor. Tuzunu emiyor. Evet. Şimdi pirincini de atalım. Yeme de yanında yap. Suyunu çok eklemiyorum. Biraz böyle koyu kıvamlı seviyorum. Şimdi bir kaynasın öyle kısacağım. Evet. O orada pişe dursun. Ben de şu mutfağımı toparlayayım. Ondan... Evet.
Tüh, çok salçalı oldu diyecektim ya.
Biz dün çekemedik videoyu. Bugün çekeceğiz. Çünkü Mustafa o kadar açtı ki ben çok açtım ve direkt yemeğe koyulduk. Videoyu çektiğimi unuttum.
Evet, bunlar masa, yemeği, masayı, masayı yemeğe koyunca ben hepsini o gelene kadar yiyince çekecek bir şey bulamayınca bana biraz kızmış olabilir arkadaşlar. O yüzden videoyu bir nevi unutmuş olabiliriz.
Evet.
Ama çok gerçekten efsane. Bir de pul biberi atarken yakalanmasaydım iyiydi. Salçası bol olmuş diyecektim.
Salçayı da şey annem verdi acılı diye.
Ha.
Ben bir tatlı kaşığı attım. Meğersem bir yemek kaşığı atmam gerekiyormuş tam acısını alabilmek için.
O gün de, o gün de dedim çok güzel olmuş diye.
Bana,
Vallahi efsane.
bana beceriksiz diyenler birazcık utanabilir mi? Değil mi aşkım? Ben beceriksiz değilim.
Ya
Ben zaten videonun başlarında da dedim ki ben çok şey anlatmak istiyorum ama anlatamıyorum dedim. O yüzden susma hakkımı kullanıyorum dedim. Ama dedim ben beceriksiz olduğumu düşünmüyorum dedim.
arkadaşlar şimdi uzaktan bakarsanız dersiniz ki o kıpkırmızı dersiniz. Ama gidersiniz içine, içine girersiniz dersiniz ki lan yanındaki arkadaşın işte pembe demiştir, siz kırmızı demişsinizdir. Tartışmışsınızdır. Yakınına gidince de bir bakarsınız meğersem o kırmızı değilmiş, pembeymiş. Yani hiçbir şey oradan göründüğü <laughs> gibi değil diyorum.
Bir de
Saygıyla selamlıyorum hepinizi.
bir de şunu da dedim, iş Mustafa'da ben de annemde bitmiyordu dedim. Haklıyım da. O yüzden biz susma hakkımızı kullanıyoruz ama bana beceriksiz diyenler acık utansın.
Evet arkadaşlar. Yani dediğimden öte köy yok bence. Ben onu demek istiyorum. Aa! Tam da haberde ağır hasarlı binaları falan gösteriyordu. Yani son zamanlarımızı biliyorsunuz arkadaşlar İstanbul olarak. Bunlar da sandalye için ödüm koptu.
Ya en güzel yemek ya.
<laughs> Vallahi. Efsane olmuş. Böyle sindire sindire yesim var yani. O kadar.
Var yine.
Olsun. Pınar'ın ıspanağı bir de musakka mı oluyor?
Karnıyarık.
Karnıyarık. Bu karnıyarıktan da yap artık, zamanı geldi. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Vallahi işten de geldik. Yorgunuz da biraz. Biraz dinleni dinleni sindire sindire yiyek. Vallahi
Arkadaşlar çaktırmayın, haberleri içi gidiyor televizyona. <laughs>
evet, izleyemiyorum. Gözüm oraya bakıyor ama aslında televizyona bakarım. Arkada televizyon var.
Görüşmek üzere. Lütfen destek verin bize. Desteklerinize gerçekten ihtiyacımız var. Siz olmadan biz hiçiz.
Evet. Ee, maddiyatla hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Tamamen manevi anlamda destek istiyoruz. Veren vermeyen herkese teşekkür ediyoruz. Diğer arkadaşlara da çok selamlıyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın diyoruz.